Hızlı Teker ailesinden herkese merhaba arkadaşlar. Normalde kanala bugün video atmayacaktım. Ama şu anda T C S testi yapmaya gidiyoruz. Ee, arkadaşlar ee, T C S'nin e, altmış kilometre hızı geçtiğinde gaz kestiğini ve e, belirli bir devri geçtikten sonra altı bin devir, yedi bin devri geçtikten sonra gaz kestiğini söylemişler. Bakalım. E, şu an bir yolumuz var. Oraya test alanına gidiyoruz. Orada testimizi gerçekleştireceğiz. Bakalım bizler de aynı sorunu yaşayacak mıyız? Ben kendi motorumda bu sorunu yaşamadım. Ee, ama yaşayanlar var. Çok fazla var. Bakalım. Oraya giderken birazcık hasbihal edelim arkadaşlar. Yani şimdi bana göre e, R L motorda mesela diyor ki T C S'nin diyor aktif olabilmesi için diyor düğmenin diyor üstte olması gerekiyor diyor. Ama şöyle bir sorun var bakın. Düğmeyi üste getirdiğimizde çok sert fren yaptığımızda motorun arkası kayma yapıyor. Yani T C S sisteminde benim bildiğim motorun kayma yapmaması lazım. Ama e, alttayken de motor herhangi bir kayma yapmıyor. iki üç kere ben bunu yaşadım. E, ya da e, hızdan kaynaklı olabilir veya zeminden kaynaklı olabilir. Tabii ki de şimdi bütün testleri tam detayıyla hem T C S açık hem T C S kapalı aynı yolda defalarca testimizi yapacağız. Daha sonrasında dik bir rampaya gideceğiz. Orada T C S'mizi ve motor performansımızı değerlendireceğiz. Biliyorsunuz ki benim düzenli olarak yaptığım bir şey. Ee, onları değerlendireceğiz. Tabii oraya giderken e, size bir kritik bilgi vereyim arkadaşlar. Ee, şimdi bir e, takipçimiz bir video yollamış. Başka bir marka markada e, T C S açıkken A B S devre dışı kalıyormuş. Ee, biz bunları da test edeceğiz tabii ki de. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar size. Ee, servise gittiğinizde, yani ilk bakımınıza gittiğinizde e, muhakkak ve muhakkak fren A B S hidroliklerinizi ve fren e, frenlerinizi muhakkak kontrol ettirin. Gerekirse hidrolikle değiştirin. Çünkü mesela şey okudum ben e, birkaç yerde. E, ben arka frene basınca ön fren şişme şey e, takılı kalıyor gibi oluyor. Aslında o şişme yapıyor. Şişme yaptığı için ön fren takılı kalmış oluyor. Yani takılı kalmış gibi geliyor size. O yüzden bunları da e, muhakkak bir kontrol ettirin. A B S deyip geçmeyin. Hayat kurtaran bir durum. O yüzden servise gittiğinizde muhakkak ilk bakımınızda muhakkak bunu yaptırın. Hatta ve hatta mümkünse şanzıman yağınızı da değiştirin. İlk bakımda şanzıman yağınızı da değiştirin. Ve dünkü videomda söylediğim gibi kendi yağlarınızı e, kendiniz götürün arkadaşlar. Emin olduğunuz yağları kullanın. Dünkü videoma çok tepki aldım. Bu yüzden dolayı e, bu e, Q J motordaki e, pardon e, Reale'deki Reale'deki bu gaz kesme sorununu e, çözdüğümde çok açık bir şekilde yayınlamayacağım arkadaşlar. Onun için de kusura bakmayın. Çünkü e, biz burada bir şeyleri çözmeye çalışıyoruz. Hani bizler e, kendimiz zaten İlk baş kendi motorlarımızı test ediyoruz. Yani kısacası ilk baş kendimizi riske atıyoruz. Daha sonrasında size bunu söylüyoruz. Yani burada çok farklı tepkiler aldık. Yani ee, hiç beklemediğimiz tepkiler aldık. Ya kullandığımız motor arkadaşlar R L yüz yirmi beş değil, A T R yüz altmış. Onu söyleyeyim size. Yani e, çok böyle işte ya işte dediğin gibi olmaz. Ya çok bu kadar bilgi vermek istiyorsanız hani özellik sayfasından okuduğunuz özellikleri değil de bu motorları böyle biraz parçalayarak, motor bloklarını inceleyerek bir özellikleri anlatırsanız, yani o şekilde bilgi paylaşım yaparsak, bizlerin de yanlış bildiği noktalar varsa siz de bizleri aydınlatmış olursunuz. Yani hepsi bu. Akabinde arkadaşlar mesela sorunları oluyor ya diyor benim de motorum diyor. Mesela bu, e, bir arkadaşımızın işte T C S ile ilgili ciddi sorunu var. Sırf onun için teste çıktım mesela şu an. Hani arkadaşımızın e, sorunu gerçekten e, bizlerde de olacak mı? Ben yaşamadım. Ama arkadaş şimdi biraz daha detaylı bilgi verince evet test edelim. Belki bizde de var, fark etmedik. Hani bunları zaten biz aktif olarak yapıyoruz. Hani e, e, artı ona keza ya biliyorsunuz ki bizler kendimiz de O B D cihazı üretiyoruz arabalar için. Yani arabaların yazılımlarını değiştiriyoruz. E, motorları aynı şekilde. Yani bunları göz önünde bulunduraraktan baktığınızda burada ciddi bir efor sarf ediyoruz. Arkadaşlar test edeceğimiz yola geldik ama oraya tanker gittiği için girmeyeceğim. Çünkü ben hız yapacağım. Ve e, yol biraz virajlı. Kendimi riske atmak istemiyorum. O yüzden biraz tankerin ilerlemesini bekleyeceğim. Ee, şu anda gösterdiği gibi, yani düğmede gösterdiği gibi yukarı doğru T C S açık. Açtık T C S'yi ve hız testi yapacağız. Yani altmışı geçtiğimizde veya devrimiz yükseldiğinde bakalım bize ne yapacak. Onu test edeceğiz. Test süresince konuşmayacağım arkadaşlar, motorun sesini dinlemeniz için. Ee, hani e, herhangi bir hız kesinde zaten motorun sesini anlarsınız. Evet, başlayalım. Evet arkadaşlar, buraya kadar ben hiçbir gaz kesme sorunu yaşamadım. Kendim gazı bıraktım çünkü yol ayrımına gelmiştim. Şimdi şuradan hemen bu dönüşü alıp tekrardan aynı yolun bir de rampasını çıkalım. Bakalım ne olacak. Bir de aynı olayı T C S kapalıyken test edelim. Evet. Ee, başlıyoruz dediğimde gene başlayacağım ve gene konuşmayacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Evet, başlıyoruz.
Ben frene bastım arkadaşlar. Ellerimi görmüşsünüzdür zaten. Ee, gördüğünüz gibi aksine e, bir durumdan bahsedeceğim. Şimdi T C S kapalıyken de testimi gerçekleştireyim. Ondan sonra o durumdan bahsedeceğim size arkadaşlar. Şimdi traction kontrolü kapatıyorum. Ee, evet arkadaşlar, e, yani T C S açıkken de kapalıyken de aldığımız tepkiler aynı. Ee, tekrardan bir döneyim. Şuradan bir U dönüşü yapayım. Tekrardan test edelim. Bir de e, A B S açıkken, şey, T C S açıkken A B S'yi test edeceğiz. Yani herhangi bir şekilde gaz kesimi olmuyor arkadaşlar. Ne T C S açıkken ne T C S kapalıyken. Şimdi T C S kapalıyken A B S'yi test etmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım e, ne olacak. Bir de T C S açıkken A B S çalışacak mı ona bakacağız. Evet, şimdi biraz hızlanalım. Evet, arka A B S'yi test ediyorum. Yani önüne desteklemeden durmadı. Ama A B S devreye girdi. Evet, şimdi T C S sistemini çalıştıralım. Ama şöyle söyleyeyim, motorun arkasında herhangi bir savurma falan yapmadı A B S'de. Bir de arkadaşlar benim arka fren A B S'si biraz zayıf. Onu dediğim gibi e, durum başıma geldiği için size söyledim. E, serviste ben de zaten bir iki güne kadar bakıma gidip onları hepsini yaptıracağım inşallah. Evet, şimdi bir de T C S açıkken kontrol edelim. Evet arkadaşlar, gayet başarılı. Yani ee, az önce de ön frenle desteklemiştim. Böyle bu şekilde hani beni havaya kaldıracak şekilde durmamıştı. Şimdi ön frenle de desteklediğimde beni havaya kaldıracak şekilde durdu.
Yani arkadaşlar e, bir de patinaj denemesi yapacağız. E, pati denemesi yapalım. Bir de onun için bir yer biliyorum. Çünkü orada e, başıma pati çekmiştim. Hatta niye pati çekiyor diye kendi kendime sormuştum. E, oraya gideceğim şimdi. Yani arkadaşlar şu anda T C S ile ilgili özetlemek gerekirse herhangi bir şekilde bir sorunla karşılaşmadım ben. Tabii ki de bu sistem dört dörtlük çalışıyor demiyorum. Ee, sorunla karşılaşan arkadaşlar için de hani e, çözümü çözümü basit yani, o kadar e, çok böyle e, tekniksel zorlayacak bir sorun değil. Evet arkadaşlar, şu anda gayet on numara fren sistemi var. Bir de benim arka fren zayıf. Yani bunun sanırım hidro, hidroliği ile alakalı bir sorun var. Ona da birkaç gün servise gittiğimde baktıracağım. Aksine, ha, az önce söylemiştim, şimdi aklıma geldi. Aksine T C S açıkken arkadaşlar yetmişten sonra motor kendini bir daha fırlatıyor. Yani ee, hani pati olarak değil de hani artık motor hadi yürü der gibi, hani sanki arkadan biri böyle bir anda ittiriyormuş gibi bir anda bir e, kendini bir daha bir fırlatıyor. Bunu yaşadım. Ee, belki daha önce de olmuştu. Fark etmedim ama şimdi teste odaklandığım için, tamamen motor sesine, motorun gaz kesip kesmeyeceğine odaklandığım için olabilir. Ama dediğim gibi e, şu anda bir sorun olmadı yani T C S ile alakalı. Yani e, sorunun çözümünü de arkadaşlar inşallah birkaç güne yani e, tamamlamış olacağız. Şu anda testteyiz çünkü. E, başka bir motorda testteyiz. O motorda gaz kesme sorunu vardı. Traction kontrol devredeyken gaz kesme sorunu vardı. Şu anda onu da testteyiz. Zaten arkadaşlar e, bunun dışında e, traction kontrolün hani e, bulduğumuz yöntem dışında başka bir çözümü yok şu anda. Yani eğer ki hala sorun devam ederse motorunuzu uyguladıktan sonra motorunuzu servise götürmeniz lazım. Bunun da bilgisini tekrar vereyim. Yani ee, T C S'de bir sorun yaşamadım. Niye T C S'ye odaklandım bilmiyorum ama çok böyle ee, ha, şundan dolayı odaklandım. Yorum yapan arkadaş video çekip atacağım YouTube'a demiş. Ee, sonra bana demiş sen de video çek diye. Yani ben de e, bu videoyu çekme kararı öyle aldım. Aslında. Ee, şu aradan girerim ben. Bir saniye bana bir yol verin. Siz şu karışıklığı bir kapatın. Evet. <coughs> Yani <coughs> kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, havalar sıcak olduğu için kaskın içinde belli bir süre sonra ee, daralabiliyorum. Bu da öksürük yapıyor.
Evet. Şimdi e, oraya en kestirme yolu nereden gidebiliriz? Buradan gidebiliriz. Evet. Şimdi şunu da sollayalım. Evet, sağ olasın abi, verdik. Evet. Şimdi iki dakikaya test edeceğimiz yerdeyiz. Ben de çünkü oraya e, bir kere e, çıkmaya çalıştım. Ve bir patiye sardı. O yüzden evet arkadaşlar, frenim zayıf olma, arka frenim zayıf olmasına rağmen yani hemen motor kendini bir zımbalıyor yani. Frenleri oldukça başarılı yani. Evet. Ya kusura bakmayın, video uzun oldu. Hatta <laughs> neden kusura bakmayın dedim. Bir tane arkadaş ya çok uzatıyorsun kardeş yazmış yoruma. Ben uzatmıyorum. Ben kendi derdimi anlatıyorum. İnsanlara nasıl yararlı olabilirim diye düşünüyorum. Hani ee, şöyle bir laf vardır, bilmiyorum bilir misiniz? Meyve veren ağaç taşlanırmış diye. O misale döndük. <laughs> Ee, bir tane arkadaş teknik sayfada yazan teknik bilgileri yazarak motorun yüz otuz yüz kırk basmayacağını, yani benim kullandığım videodaki cümleleri hep terse sapıttırıp, yani terse çevirip, ya ben dünkü videomda mesela R K S böyle bir açıklama yaptı diye bir laf söylemedim. Bir kaynaktan duydum dedim. E, R K S kendi ayağına sıkmaz. Yani bunu bu şekilde sapıttırmayın arkadaşlar. Bakın telif hakları var. Yapmayın. Yani yapmayın lütfen. Şimdi geldik arkadaşlar. Ben e, buraya geldiğimde e, kaldırıma çıkmaya çalıştım. Patiye sarmıştık. E, sonra vazgeçip motoru sağlam bir şekilde aynı yeri bulmaya çalışacağım şimdi. Bakalım patiye saracak mıyız? Evet, şu taşların olduğu yerde. Bu taşlar yok, hayır, şuradaki taşlardı, pardon. Şuradaki taşlar. Hatta taşın bir tanesini yerinden oynatmıştım. Şurası arkadaşlar. Şu taşı destek alıp kendime motoru çıkarmaya çalışmıştım. Şuraya. Bakın şurada taş, hatta bakın bir yamuk. Onu ben yaptım. <laughs> Evet, şimdi tekrardan deneyelim. Evet. Arka lastiği bilerek dayadım. Bakın herhangi pati çekme yok. Herhangi pati çekme yok arkadaşlar. Aksine motoru sıkıyor. Şimdi bir de T C S'yi kapatıp da deneyelim.
Patiye sarıyor arkadaşlar direkt. Çok fazla da zorlamak istemiyorum motoru. Direkt patiye sardı. Hatta taşı yerinden oynattı bile sanırım. Onu da göstereceğim şimdi size. Şuradan yavaş yavaş motoru bir indireyim. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Taşa leke bile yapmış patiye sardığı için. Bilmiyorum görebiliyor musunuz kamerada? Yani traction control şu anda dört dörtlük çalışıyor arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup video yorum yapmayı unutmayın. Sorularınızı muhakkak bekliyorum. Ee, çok teşekkür ediyorum ilginiz için. İnşallah daha iyi yerlere hep birlikte geleceğiz diyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.